Olay Samsun'un Havza ilçesinde gece meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Özgür Bozkurt idaresindeki araçla Samsun'un İlkadım ilçesi Toybelen mevkisi Ankara yolu üzerinde maddi hasarlı kazaya karışıp Ankara yönüne kaçtı. Olay polise haber verildi. Havza ilçesinde yol uygulaması yapan Havza Bölge Trafik İstasyon Amirliği'nde görevli polis memuru Orhan Mutlu kaçan aracı durdurmak istedi. Özgür Bozkurt aracıyla yaya polis memuru Mutlu'ya çarpıp kaçtı. Çarpmanın etkisiyle savrularak polis aracının ön camının üzerine düşen polis memuru Orhan Mutlu olay yerinde şehit oldu. Polis aracında bulunan aynı yerde görevli polis memuru Ali Suat Vanlı da yaralandı. Yaralı polis Havza Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Olay yerinden kaçan araç sürücüsü jandarma ekiplerince yakalandı. Sürücünün 1.86 promil alkollü olduğu öğrenildi. Olay yerinden kaçan sürücü Özgür B ve yanındaki bir şahıs Havza İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından yakalanarak gözaltına alındı. Şehit polis memuru Orhan Mutlu'nun cenazesi yapılan olay yeri incelemesinin ardından Havza Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Orhan Mutlu'nun aslen Samsun'un Vezirköprü ilçesi nüfusuna kayıtlı olduğu öğrenildi.